A jolt and then you'll die.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben karşınızda NUCA. Bugün sizlerle birlikte A D Carry'de YASOU oynuyoruz. Yanımızda ZYRA var, karşımızda Ezreal ve Yuumi var. beş pireyiz, karşımızda beş pire. Umarım istediğimiz gibi bol tek atmalı ve eğlenceli bir maç geçecek. Neler olacağını görmek için oyuna geçiyor ve izliyoruz tabii ki. Bu arada dereceli esnek giriyoruz. Normal değil ya da bizim kurduğumuz bir oyun değil. Şimdi beyler, help me, come on baby, sexy lady. Şimdi evet arkadaşlar, lane'imize geldik. İlk başta Q açtık. İkinci olarak E açacağız. Üçüncü olarak W açacağız. üç level olduktan sonra sürekli gir çıklara başlayacağız. YASOU oynamıyorum yani. Önceden çok oynardım arkadaşlar. Bıraktım. YASOU baktım dereceli de kalmıyor. Dedim ben dereceli de banlanan hero'yu neden oynayayım? Bırakmıştım oynamayı. Baktım şimdi kaldı. Dedim oynayalım. Yani belki eski hatıraları, mazileri canlandırırız dedik. Yasuo'yu aldık. Bakalım istediğimiz gibi eğlenceli bir video olacak mı? İlk item hayalet çıkacağım. İkinci item ebedi. Üçüncü item savaş çizmesi. Ondan sonra oh my god. Pam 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 pam. Tek atmaya başlayacağız. Tabii ki düşüncelerimiz böyle. Karşı rakip bu duruma ne der bilemiyoruz. Umarım kardeşim, aman kardeşim. Kardeşciğim. Kardeşciğim. Şimdi tüh. Az daha uzatsana kılıcı, kolum mu yok uzatacak? Kardeş ne yapıyorsun lan? Kafama kafama vuruyor. Vallahi bak. Tüh. Belli oldu arkadaşlar, uzun zamandır oynamadık. İlk defa alınca aldı. Biraz kolsuzlaşıyoruz. O ne lan? Q'yu kaç seferdir boşa sallıyoruz. Yuumi ikidir sana vuruyorum kafana kafana. Kardeşim sen güzel tutuyorsun da ben pek oynayamıyorum sanırsam Yasuo'yu. üç level olayım da. Ondan sonra başlayacağım eğlenceye, harekete. Şimdi. Tamamdır, onu da aldık. Şuraya bir totem atacağım ama totemim yok. Şimdi. Bir tık geri çıkman lazım kardeşim. Oğlum vurmayın daha lan.
Tamamdır. Bizim takım biraz fitlesin arkadaşlar. Çünkü önceden Yasuo'yu iyi oynardım. Tabi yine önceki cevher kaldıysa taşımalık oluruz bu ele. Kardeşim ne yapar? Neyse sapıklığa <laughs> gerek yok. Neyse iyi oynadı yine de. Kardeşim sen onu bir hele. Sen onu bir hele. Şimdi. Daha Allah canını almaya ya. Vur ya karakter. Şimdi, şimdi. Şimdi. dört level olduk. Bu abi bu nereden vuruyor ya? Ana. Vurma la kenardan şikayetçi. yirmi bire yirmi dokuz farmda iyi. Farmdan yana bir sıkıntı yok da. Şey yapamıyoruz ki. Oraya bir totemi ben salladım. Şimdi bin dört yüz gold yapmadan B atmak yok bize. Öncelikle bin dört yüz gold'umuzu yapacağız. Yok artık. Ya düz vurma birader. Derdin ne senin? ZYRA kardeşim senin buraya gelmen lazım bak. Yoksa bunlar beni yer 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 bitirir yer. Aa! Korktum bir an dedim. Aha gittik herhalde. Kardeşim az kalkan ver be. Az kalkan ver be. Bu nedir birader? Arkadaşlar bir önceki videomuzda da Thresh A D carry yapmıştık. Ben düşünmüyordum o kadar iyi olacağını ama bence gayet çok güzel oldu. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Beğenip abone olmayı, yorum yapmayı lütfen unutmayın. Bunlar bizim için değerli. Siz bir şey kaybetmezsiniz ama biz çok şey kazanırız. Siz böyle yaparsanız bize. Canlarım, ciğerlerim. Tamam, ona vurduk. ZYRA kardeşim sen burada dur. Ben kasılmadım daha ama. Ama ben daha kasılmadım. Ama şu anda ben iki v bir bırakırsan olmaz ki be abi. Çık çık çık, hasar yemeden çık. bin dört yüz gold. bin yedi yüz yapalım hadi. bin yedi yüz yapıp da öyle be atalım. Ezreal babuş. Kardeşim çık. Hasar yeme iç boştan yere. Şimdi. Üf. Ne çok normal skill gibi bir anda vurma abi. Ya.
Arada on farm fark var. Bu bizim için oldukça güzel. Çünkü adam A D carry, biz yakın dövüşçüyüz. Şimdi, şimdi, şimdi. Light gitmiş. Ay senin attığın W'ye, Q'ya. Kardeşim az yavaş, az yavaş. Az yavaş gömçürün bana. Kardeşim sen geri çıkman lazım. Tamamdır. Seni tuttum. Ezreal, seni bir dahakine yerim bak. Eğer öyle Q'yu tutturursan, eğer öyle Q'yu tutturursam hortumumu. Şimdi. Ben burayı yerim. Ben burayı yer yer bitiririm. İnşallah dediğimizi yaparız. Zyra gitti. iki v bir kaldık. Zyra'nın gitmesi kötü oldu benim için. O hortumu hiç tutturmayı düşünmüyordum. Ama tutturdum, <laughs> gayet güzel. Olsun. iki v bir anca bu kadar aldık. Kayn sen ne ara geldin birader? Allah'tan Yuumi öldük. Ha, Ezreal ölmüşüz. Olsun. Kayn'e kill vermektense Ezreal'e ölmeyi tercih ederim. Yani Ejder'i bize bunun bırakıp gitmesi oldukça hatalı bir davranış. Kardeşim. Kardeşim sen nasıl? Seni yakalamam lazım. Gel lan buraya düdük. Kimsin lan sen? Kimsin lan sen? Yani orada Ivern'in bırakıp da şeye gitmesi oldukça yanlış bir davranıştı. Kayn'i kovalaması. Ivern kim? Kayn'i kovalamak kim? İşte ama olsun. Olsun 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 olsun.
Bence gayet güzel gidiyoruz. Yani iki bir bir botta oynuyoruz. A D carry'e karşı. Şimdi uzun zamandır YASOU oynamamış birisine göre gayet güzel bir skor bu. ZYRA kardeşim eğer orada ultisini Kayn'i iyi tutsaydı Kayn'e, Zyra'cık hiç ölmezdi bile. Yani ben korurdum orada çünkü. Haha aldım. Kıl payı emidecik. Hay senin ben. Alamadım, kaçtı. Hop. Kalkanımı götürmesine izin veremem. Tamamdır kardeşim. Ultim var. Senin ulti atman önemli benim için. Tamamdır. Olsun. Oh, bir dört bir dört. Nedir bir dört? Feeder. Kardeşim bir tık geri çıkmamız lazım. Çünkü Nvidia güzelce fitlemiş. Onun arkasını toplamak zorundayım ben. Şimdi hadi bakalım. Q'yu vuracağım arkadaşlar. İkinci Q'yu stackleyince dalma ihtimalim olur mu? Gayet güzel bir şekilde olur. Ama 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 ve lakin sen bir tut bakayım ortama. Ama ve lakin. Ah be. Hop. Gayet güzel bir şekilde aldık. Yani Ezreal ölmeseydi ben yine de bu kule altına girip o Ezreal'i alacaktım bir şekilde. Çünkü minyonu gelmişti. Benden hiçbir şekilde kaçamazdı. Bah çüş. Aa, kaçtım. Kardeşim çıkman lazım. Çıkmamız lazım ki B atmamız şart. B atıp hemen geliyorum arkadaşlar. Hızlı bir şekilde görüşmek üzere. Teh be. Vallahi hiç olmadı ama kili vermiş bulunmaktayız seni. Ben böyle mi alıyordum lan? Vurma oğlum, vurma tamam. Ana nasıl vuruyor ya bunun şeysi. Kayn buralarda mısın abi? Şimdi bu adamları benim bir oyun etmem lazım ki ikisini de alayım. Şimdi Kayn nerelerde? Kayn'i görürsem işim rahat. Önemli olan o Kayn'i görmek karşıdaki.
Darius ne alaka kardeşciğim? Cidden Darius ne alaka? Ananı satayım. Çık kardeşim, çık çık çık. Çıkman lazım ki mi yoksa yok yok böyle yani baseden basaya vur anasını. Zortla dayım. Kardeşim bu adamı burada yemeliyiz. Kardeşim çıkman lazım. Kardeşim çık, kardeşim çık, kardeşim çık her. on numara beş yıldız. Çok güzel oynadın be Zyra'cığım. Kane'e dedim kesin ölürsün ama dedim şifası mı vardı artık neyi varsa kurtuluverdi bir anda. Ya şu Q'larda tutsa be. O. Şimdi açılalım mı diyeceğim. Gerek yok. Gel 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 kardeşim, hiç boşuna hasar yeme. Red'in var mı lan senin? Tamamdır. Mide gel kardeşim. Mide açalım. Boş yere o kadar bota zor zorlamaya hiç gerek yok. Hop. Şimdi orada ne yaparsınız siz? O adam zaten bizim adamların komple P C'sini alamaz. bin yüz. Ben bir B atıp gelsem. Püf. Ne ördün kız? Oturma bir daha. Hop tamamdır, ben oturdum. Bu ne kodu la? Kardeş yavaş vur her. Kardeşciğim çıkman lazım. Pü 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 pü. Of vur vur vur. Helal helal. Şimdi geri. Geri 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 geri. Kardeş öleceksin. Yapma. Yapma böyle işler. Tamam kız, dur kız, sen de bize az farm bırak. Vur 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 vur. Hızlı bir şekilde, hızlı bir şekilde. Hop. Kane seni yakalarsak. Kardeşim tutmadı be. Sağlık ola.
Kardeşim. <coughs> Yani biz burada koskoca ama öyle vurursan olmaz be. Olmaz be. Vıt, düş, düş, düş. Sal bro. Öldürdü. Oğlum orada nasıl bir oyun ettin la Yuumi? Vallahi çok değişik bir oyun ettin ama. Kardeşim çıkmamız lazım kardeşim. Bize vurmasınlar. Kardeşim. Kar Anam Kane sen nereden geldin birader? Bu adam nereden geldi? Ben de bizim adam sanıyorum he. Şimdi. Hop. Hoppala Şakir'e. Çok vuruyorsunuz bak. Ayıp ediyorsunuz. Ben size bu kadar... Anam vurmuyorum vurmuyorum ben size bu kadar. Nasıl? Şimdi. Şimdi bakalım. Buraya ne yapabiliriz? Kardeşim ultim var. Bir zıpladın da bir ulti atayım la. Vallahi ya. Bir zıpladın la. Lan nasıl gidersin? Vah vuramadı. Vah aşağı gir. Şimdi. Oh kafanıza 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 kafanıza. Şimdi ben burayı oynarım.
Çok pis vuruyorsun. Çok pis vuruyorsun ama işe yaramıyor. Çünkü ben bir tık iyi oynuyor gibiyim senden. Kardeş, kardeş. Şu anda takımın en iyisi biziz. Çüş deve. Kardeşim. Vallahi bak çok vuruyor karşı takım. Bizim takım ne güzel fit demiş öyle ya. Ya bir YASOU her an eli tetikte olmalıdır. Oh. Ne oldu orada? Sanki bir takıldın gibi Yasuo'cuk. Arkadaşlar yani bilmiyorum, güzel oynadığımı düşünüyorum ben çünkü yıllardır YASOU oynamayan bir insanım. Çok güzel oynadık diye tahmin ediyorum. Umarım başarılı olmuşuzdur. Umarım videoyu sevmişsinizdir. Kardeşim double attım, işlemez. Bir tık öleceksin sanki kardeş. Şimdi bizim de aslında bir tık geri çıkmamız yok mu arkadaşlar? Ay. Şimdi ultim var. ZYRA kardeşim senin de ultin geliyor. Kardeşim gel buraya. Ultin geldi gelecek. Doğru mu? Doğru. Obo, wow. Hadi bir penta yok mu be? Bir penta yok mudur be? Kardeşim geri çıkman lazım. Kardeşciğim, kardeşciğim sana vuruyor. Sal pentayı. Önemli değil penta. Ayıya bak hele ölmüyor. Salsanız oğlum. He. Oğlum salın la şu pentayı. Salmayın lan. Salmayın oğlum. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz lütfen beğenip abone olmayı, yorum yapmayı unutmayınız. Vur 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 bitir, hiç uğraşma. Beğendiyseniz beğenip abone olmayı lütfen unutmayın. Yorumlarda bir sonraki videoda istediğiniz hero'yu belirtin. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.